Dopamin detoksuyla başarıya ulaşmamanın temel sebebi yeterince takıntılı olmaman. Şimdi bunun iki tane boyutu var. Onları açıklayacağım. Genel olarak şunu biliyorsun ki anlık az aktivitelerini hayatından çıkarman gerekiyor. Veya büyük ölçüde azaltman gerekiyor. Telefonla kaydırmak, dizi film izlemek, oyunlar, porno, sigaraya, bunların hiçbiri seni uzun vadede mutlu etmiyor. Tam tersi hayatını gitgide kötüleştiriyorlar. Artık hiçbir şeyden zevk almıyorsun. Aynı zamanda tabii ki de yani hedeflerine de uzak kalmış oluyorsun. Artık hani hiçbir şeyden zevk almıyorsun. Yani hayatın kendisine zevk almıyorsun. Ve bu aktiviteleri o yüzden bırakmak istiyorsun. Ama bir türlü bırakamıyorsun. Yani bıraktıkça böyle hayatının iyileşeceğini biliyorsun. Hani direkt hedeflerine ulaşacağını biliyorsun. Ekonomik açıdan daha rahat bir hayat inşa edeceğini biliyorsun. Genel olarak daha mutlu olacağını biliyorsun. Ama yani bu aktiviteleri hani bir türlü çıkartamıyorsun. Çünkü hani dopamin detoksuyla yeterince takıntılı değilsin. Dopamin detoksu böyle sadece yan konulardan bir tanesi gibi gözüküyor şu an hayatında. Ve işte hata da burada. Dopamin detoksunun hayatının böyle merkezinde olması gerekiyor. Sadece bir istisna var. O da eğer sosyal anksiyete yaşıyorsan ve sosyal sorunlarınla uğraşıyorsan tamam. O zaman dopamin detoksu değil sosyalite yani hayatının merkezinde olacak. Ama öyle bir şey yaşamıyorsan, yani hayatının bir numaralı problemi sosyal sıkıntılar, sosyal anksiyete yenmek falan değilse geri kalan bütün her şey dopamin detoksuna çıkıyor. Büyük ihtimalle üretkenlik ya hayatındaki en büyük şey. İyi bir üniversite kazanmak istiyorsun veya işlerini bitirmek istiyorsun, derslerini bitirmek istiyorsun, iyi bir iş kurmak istiyorsun online ya da var olan işinde yükselmek istiyorsun vesaire. Veya işte iyi bir vücuda ulaşmak istiyorsun. Yani bunları yapmak için üretken olmaya ihtiyacın var. Yani zor olan aktiviteleri yapmaya ihtiyacın var. Kısacası dopamin detoksuna ihtiyacın var. Yani fazla dopamin alırken az dopamin veren bu faydalı aktiviteleri yapamazsın. Yani daha üretken olmak için dopamin detoksuna ihtiyacın var. Yani bu kaçınılmaz bir gerçek. Ve aynı zamanda daha mutlu olmaya çalışıyorsan da yine aynı şekilde bütün yollar dopamin detoksuna çıkıyor. Eğer dopamin direncini düşürürsen mutlu olman kolaylaşıyor. Dopamin direncini nasıl düşürüyorsun? Anlık haz aktivitelerini bırakarak veya büyük ölçüde azaltarak, yani tamamen bırakmak zorunda değilsin teknik olarak, en iyi senaryo o olsa bile. Dopamin savaşını kaybediyorsun çünkü hani yeterince takıntılı değilsin hani bu dopamin detoksu süreciyle. Eğer %100 takıntılı olsaydın, ve kendim için de aynısını söylüyorum. Ben de %100 konumunda değilim. Yani %100'e çok yakın olsam da 2024 yılı boyunca ben de hani az çok senin konumundaydım. Yani dopamin detoksuna girmeye çalışıyordum ama bir türlü olmuyordu. Bayağı uzaktım yani %100'e. Anlık haz aktiviteleri hala hayatımın önemli bir kısmını oluşturuyordu. Ve hani böyle bırakmaya çalışsam da yine de başarılı olamıyordum. Yani imkanı yok gibiydi. Meğersem yeterince takıntılı değilmişim. Yani şu an 2024 yılında kendime gitsem sana vereceğim tavsiyenin aynısını verecektim. Yeterince takıntılı değilsin. Eğer yeterince takıntılı olsaydın dopamin detoksunda başarıya ulaşmıştın. Çünkü düşün ya, dopamin detoksu %100 iç odaklı bir şey. Yani mantık olarak senin değiştirebileceğin şeyler var tamamen. Ama ya yapamıyorsun çünkü neden? Hani yeterince motive değilsin. Yani yeterince takıntılı değilsin. Yeterince takıntılı olsaydın yani şu an belki de bu videoyu izlemiyordun. Yani %100 dopamin detoksunda başarıya ulaşmıştın çoktan. Ve şimdi takıntılı olmanın iki boyutuna geçeceğim. Daha iyi bir şekilde otursun diye. Sadece takıntı deyince çok genel kalıyor çünkü. Birincisi rehavet. Bu düz dopamin detoksunun kendisiyle alakalı. Yani dopamin detoksunu salıyorsun bazen. Yani direkt dopamin detoksuna başlıyorsun. Başta iyi ilerliyorsun çünkü tamamen Takıntılısın. Yani tamamen hani dopamin detoksuna odaklısın. Ama böyle birkaç gün başarıya ulaşınca, birkaç gün böyle anlık haz aktivitesi miktarını aza indirince ve yararlı aktivitelerin miktarını artırınca hemen rehavete kapılıyorsun ve şey demeye başlıyorsun. Hani artık bir kaydırmadan bir şey olmaz. Atıyorum bir oyundan bir şey olmaz. Bir saat oynar çıkarım. İşte şu az YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta takılıp çıkarım. Şu diziyi izleyip çıkarım. Yani böyle böyle anlık haz aktivitelerine hayatında yer vermeye başlıyorsun. Ve bunlara yer vermeye başladığın an, yani tolerans göstermeye başladığın an dopamin aktivitelerine dopamin detoksun bitiyor. Yani direkt yeterince takıntılı olmamaya başlıyorsun. Çünkü hani artık rehavete kapılıyorsun. Bunun çözümüne takıntılı kalmaya çalışmak. Bu kadar yani direkt bazı günler evet takıntılı olmayacaksın ama yeniden takıntılı olmaya çalışmak. Yani disiplin yeteneği tamamen budur zaten. Bir şeyi yapmak istemezsin ama yine de yaparsın ve sonrasında da kendini iyi hissedersin. Dopamin detoksu da tamamen bir disiplin savaşından ibaret. Ve disiplinin tam tersi ne? Rehavet. Yani direkt anlık haz aktivitelerine izin vermek. Yani hedefinin sıfır anlık haz aktivitesi olması gerekiyor. Evet, belki şu an oraya çok uzaksın ama hedef o. Anladın mı? Yani bugün ulaşmak değil amaç, en de sonunda ulaşmak. Yani bugün hemen bütün anlık haz aktivitelerini bırak demiyorum. Özellikle yani dopamin yolculuğunun başındaysan bütün hepsini bir anda bırakamayacaksın zaten. Ama yani hedefimiz orası. Hedefimiz dopamin aktivitelerini tamamen hayatımızdan çıkarmak ve dopamin detoksu yolculuğunda da ilerideysen böyle yaptığın bir iki çeşit anlık haz aktivitesi falan varsa ve onları da günde böyle 2 saat, 3 saat falan yapıyorsan totalde yani bütün hepsini, o zaman yani sıfır oynayabilirsin. Yani bence yeterince gelişmişsin yani bu konuda. Bizim hedefimiz o olacak. Yani tamamen sıfır anlık haz aktivitesi. %100 dopamin detoksu dediğimiz şey de tam olarak bu oluyor. Anlık haz aktivitelerini, anlık dopaminleri tamamen hayatımızdan çıkartıyoruz. Bunun için de işte rehavete kapılmaman gerekiyor. Yani sürekli hani dopamin bilincini içinde tutman gerekiyor. Ve başta olmayacak. Bu bir yetenek yani. Başlarını baya baya ihlal edeceksin. Ama yani ne kadar takıntılı olursan bu dopamin detoksu sürecinde o kadar bu süreç hızlanacak. Yani o kadar anlık haz aktivitelerini hızlı bir şekilde hayatından çıkarmaya başlayacaksın. Yani rehavete düşmek takıntının tam tersi oluyor. Takıntılı olman gerekiyor, rehavete düşmemen gerekiyor. Dediğim gibi başlarda düşeceksin ama her rehavete düştüğünde yeniden kalkarak ve dopamin detoksuna daha çok sarılarak aslında bir nevi bir sonrakine rehavete düşme ihtimalini azaltıyorsun. Ki bu da senin iyiliğine oluyor. Neyse, birinci sebep buydu. Rehavet. İkincisi de başka şeylere odaklanma. Bir yerden sonra odağın dopamin detoksundan başka şeylere kayıyor. Özellikle bir süre başarılı olduysan eğer genelde böyle dış şartlara kayıyor odağın. Hani tamamen dopamin detoksunu unutuyorsun. Yerine şu tarz şeylere odaklanmaya başlıyorsun. Notlarım neden artmıyor? Netlerim neden artmıyor? Bu üniversiteyi bitirdiğimde iyi bir işe girebilecek miyim? Bu işte yükselebilecek miyim? Online işim başarıya ulaşacak mı? Sosyal hiyerarşide hangi konumdayım? İnsanlar bana saygı duyuyor mu? Şu kişi benden hoşlanıyor mu? Böyle tamamen başka Dopamin detoksuyla alakası olmayan şeyler aklına gelmeye başlıyor ve bunlara odaklanmaya başlıyorsun. Ve o an işte dopamin detoksuna olan takıntını kaybediyorsun. Özellikle de sosyalite kaynaklı olanlar. Çünkü finans kaynaklı olanlar, üretkenlik kaynaklı olanlar, işte iyi bir üniversite kazanma gibi, notlarını artırma, işlerini bitirme, online işini başarılaştırma, işinde yükselme gibi. Bunlar üretkenliğe bağlı ve biraz teknik olarak hani dopamin detoksuyla da bağlantılılar. O yüzden bunlar sosyalite kadar zarar vermiyor. Asıl ya en büyük zarar veren şey sosyalite odaklı olmak. Çünkü tamamen zıt bir şey. Yani üretkenliğe, dopamin detoksuna tamamen zıt yani sosyalite. Ve ne zaman kendime sosyal hiyerarşide yükselme odaklı olursan, ne zaman ki hani insanlara üstünlük sağlama, işte karşı cinsi etkileme falan ve bu tarz şeylere odaklanırsan dopamin detoksuna olan odağın tamamen ölüyor. Yani direkt şu an büyük ihtimalle bu sende var. <laughs> Mutlaka var. İşte şu anki ortamında hani şu kişi bana saygı duyuyor mu? İşte şu gruba beni alıyorlar mı? Hani beni seviyorlar mı? Ne bileyim böyle hoşlandığın kızı falan düşünüyorsun veya erkeği veya lisede hoşlanmış olduğun kızı erkeği. Yani bu böyle tamamen zıt bir şey dopamin detoksuna ve odağın hani dopamin detoksundan tamamen gidiyor ve sosyaliteye odaklanıyor. Tamamen alakasız bir konuya. Yani bu bir tuzak. Öyle söyleyeyim. Direkt özellikle genç yaşlardaysan, yani 10'lu yaşlardaysan veya böyle 20'li yaşların başlarındaysan kısacası sana en cazip gelen şeyler sosyalite odaklı oluyor. İşte yani sosyal dominasyon böyle, sosyal hiyerarşide yükselmek, insanlara işte üstünlük sağlamak, hani grubun böyle popüler çocuğu olmak, karşı cinsi etkilemek, işte özgüvenli olmak vesaire böyle bu tarz şeylere aşırı böyle motive oluyorsun. Bunların hepsi tamamen zaman kaybı. Yani direkt üniversite bittiğinde eğer kariyer yolundan gidiyorsan, üniversite bittiğinde anlayacaksın. Hani direkt bunların hiçbir önemi kalmayacak ve sadece elinde dopamin detoksu kalacak. Bu kadar yani. Direkt yeterince çalışabiliyor musun? Yeterince üretken olabiliyor musun? Eğer yeterince üretken olmamışsan kötü bir işte başlıyorsun. Asgari maaşlı yükselinemeyen bir işte başlıyorsun. Bu işten nasıl kurtulacaksın? Online bir iş mi kuracaksın? Yoksa bir kariyere mi girmen gerekiyor ya da nasıl girmen gerekiyor? Nasıl gireceksin daha doğrusu? İşte anlık haz aktivitelerine bir yandan boyun eğmemen gerekiyor. Bir yandan mental sağlığını koruman gerekiyor anlık haz aktivitelerinden. Hayatındaki acılarla yüzleşmen gerekiyor. Asgari maaşlı bir işe gitmek gibi. Faturayı ödeyemiyorsun vesaire. Yani yetişkinlik hayatı tamamen bir üretkenlik ve mental sağlık savaşı. Ki bunların ikisi de dopamin detoksuna bağlantılı. O yüzden işte dopamin detoksu en önemli şey yani herhalde odaklanabileceğin. Tek buradaki istisna şey olur herhalde. Sosyal açıdan aşırı anksiyete yaşıyorsan ve aşırı özgüven sorunu yaşıyorsan tamam. Senin için de bir numaralı şey sosyalite olmalı ama büyük ihtimalle yaşamıyorsun ya. Büyük ihtimalle hani dopamin detoksuyla ilgileniyorsan böyle sosyal açıdan o kadar problemin yok. Yani büyük ihtimalle insanlarla rahatça konuşabiliyorsun. O kadar büyük hani özgüven sıkıntıları yok vesaire. Yani senin için özellikle yetişkinlik hayatında bunu anlayacaksın. En önemli iki şey bunlar oluyor direkt tamamen. Mental sağlığını koruma, mutlu olma yani vesaire ve depresyonlardan kendini koruma. Anlık haz aktiviteleri kaynaklı oluyor bu da genelde. Ve finanslar yani direkt ekonomik durumuna ne kadar üretken olduğunun hani sonuçlarını almaya başlıyorsun. İyi bir üniversite kazanamamışsan, iyi bir online iş kurmamışsan, iyi bir bilgi birikimi inşa etmemişsen kötü mesleklerde başlıyorsun veya iyi mesleklere gidemiyorsun yani kısacası.
O noktadan sonra artık çok geç oluyor zaten. Yani direkt asgari maaşlı bir işe giriyorsun. Yükselilemeyen bir iş oluyor. Bu ölü son bir iş oluyor. Ve oradan sonra artık hani depresyona sürükleniyorsun. Bu sefer anlık gaz aktivitelerine başvuruyorsun. Bir bakıyorsun hani alkolik olmuşsun veya oyuncu olmuşsun. Hani bağımlı bir oyuncu. Veya işte günde 8 saat 9 saat sosyal medyada kaydırıyorsun. Hayat baya baya bir kötüleşiyor yani dopamin detoksuna dikkat etmediğinde. Yani finanslarına, ki finanslarda üretkenlikle bağlantılı, finanslarına ve mental sağlığına. Şimdi mental sağlık kısmını özellikle anladın. Biliyorsun zaten anlık az aktivitelerin mental sağlığını bayağı kötüleştirdiğini. Dopamin detoksu bunun için bir numara kalkan. Ama böyle finanslarda büyük ihtimalle bazıları şey diyecek. Aa işte yani sosyalite daha önemli. Ne kadar üretken olduğunun bir önemi yok falan. Ne kadar üretken olduğunun bir önemi var bir kere, tamam yani sosyalite önemli, bağlantılar vesaire önemli. Ama ne kadar üretken olduğunu da etkiliyor. Daha iyi bir üniversite kazanırsan, bir online iş inşa edersen ve işinde daha çok çalışırsan büyük ihtimalle daha yüksek gelire ulaşıyorsun. Yani bu kadar basit bir şey bu. İnsanlar şey gibi davranıyor. Hani böyle herkes sadece bağlantılarla yükseliyor. Böyle işte sadece bağlantılar önemli. Hani bağlantıların varsa tamam yani çalışmana gerek yok direkt. Çok çalışan birisi asla hani karşılığını almaz yani direkt bağlantıları yoksa. Bir, zaten sana bağlantı kurma diyen yok yani. Ve iki, bu tarz insanların anlamadığı şey gerçekten üretkenlikle finanslar bağlantılı yani birbiriyle. Ne kadar üretkensen, ne kadar disiplinliysen, ne kadar bilgiliysen, ki yine disipline bakıyor bu çünkü kitap okuman gerekiyor vesaire. O kadar finansal açıdan özgür oluyorsun. Kısacası finansal özgürlüğün de dopamin detoksuna bağlı oluyor. Bu kadar. Yani direkt bu kadar basit yani. İnsanlar hani böyle bir tane iki tane istisnaya bakarak hani konuşmayı çok seviyorlar ama genel olarak öyle işlemiyor yani olay. Bağlantılar tek başına seni bir yere getirmez. Eğer o çalışma etiğine sahip değilsen o bağlantıyla girdiğin işten en basitinden atarlar seni. Neyse yani kısacası başka şeylere odaklanmayı bırak. Her şey zaten dopamin detoksuna bakıyor. Çok dış odaklı olma işte aa şu işi kazanabilecek miyim? İşte şu üniversiteyi kazanabilecek miyim? Şu online işin başarıya ulaşacak mı ya? Bunları şu an düşünmenin hiçbir faydası yok. Zaten üretkenliğine bakıyor ya tamamen. Üretkenliğe burada bu arada bilgi edinmek de dahil yani kısacası YouTube'dan araştırma yapmak, kitap okumak da dahil. Hepsi zaten üretkenliğine bakıyor. Hepsi dopamin detoksu olacağına bakıyor. Yani dopamin detoksunda ol, direkt hayatın iyileşiyor bu kadar yani. Ne kadar başarılı insan varsa hepsine bak. En başarılı insanlar hatta kimler? Milyonerler. Ve bunların hepsi dopamin detoksu hayatlar yaşıyorlar. Ben çok iyi biliyorum yani nasıl hayatlar yaşadıklarını YouTube'da takip ettiğim için. Hepsi direkt işte sabah 4'te kalkıyorlar. Sosyal medya kullanmıyorlar. WhatsApp kullanmıyorlar. Ki bunu <laughs> çok tavsiye etmem. Dizi izlemiyorlar. Alkol falan kullanmıyorlar. Belki bazıları sigara içiyor. Ki onu da yapmıyorlar genelde. Yani genelde hani yedikleri yemekler bile o kadar lezzetli olmuyor. Bildiğim böyle bir et parçası falan yiyorlar. Ve kahve içiyorlar. Yani bu kadar yani. 3 çeşit 4 çeşit yemek falan yiyorlar. Onlar da bayağı sade şeyler oluyor. Böyle et gibi yani aşırı düşük dopamin ve böyle hani beyinlerini çalıştıracak şeyler oluyor. Oyun oynamıyorlar. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Direkt tamamen çalışıyorlar. Ve hani dünyanın en başarılı insanları bunlar. Yani finansal açıdan özgürler. Ve çok da mutlular ya bu arada. <laughs> Hani gayet çalışmayı seviyorlar çünkü yani.
Onların anlık dopamin aktivitesi çalışmak. Bu kadar. Takıntılılar yani bu olayla. Tabii dopamin detoksu demiyorlar ona ama işlerine takıntılılar yani kısacası ve doğal olarak hani işine takıntılı olunca dopamin detoksu bir hayat yaşıyorsun yani. Dopamin detoksuyla sorun yaşıyorsan ve hayatını hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorsan, hızlı bir şekilde o başarılı ve mutlu hayatı inşa etmek istiyorsan senin için 30 günlük bir dopamin detoksu ustalık programı hazırladım. Burada direkt en başından itibaren ne yapman gerektiğini, spesifik olarak hangi adımlar atman gerektiğini sana anlatıyorum. Aynı zamanda benden birebir destek alıyorsun. İstersen ya tabii ki de direkt birebir seninle ilgileniyorum ve bütün yol haritasına direkt ulaşıyorsun kısacası. Hızlı bir şekilde dopamin detoksunda başarıya ulaşıyorsun ve insanların sana saygı duyduğu, sen de kendine saygı duyduğun bir hayatı hızlı bir şekilde inşa ediyorsun. Bunun için hemen aşağıdaki linke tıkla ve oradaki videoyu izle veya direkt kursu al. Kursa bak, göz at vesaire. Hemen yani linke tıklayıp o kursu al ve hayatını değiştirmeye başla. Videonun özeti hani takıntılı ol ve bu takıntılı ol <laughs> başlığının altında da rehavete kapılma, ankaz aktivitelerine yol verme ve başka şeylere odaklanma. Zaten o başka şeyleri de genelde dopamin detoksu belirliyor. Kendine iyi bak ve unutma, hayatını değiştirmeye bir dopamin detoksu kadar uzaktasın.